Fem-i Muhsin Bölüm dört yüz sekiz, Sayfa bin üç yüz iki. İnanmış bir kişi olarak kişinin hiç hükmü olmayan ve dünyanın terk ettiği Darwin nazariyesini kabul ettikleri için biz bir şey söylemiyoruz. Yani sen kişi olarak maymundan geldiğini iddia ediyorsun. Zaten ayet-i kerimede bazıları maymundan da aşağıdırlar buyurulmuştur. Kişi bu iddia ile yaşayabilir ama bunu bütün herkesin kabul etmesi için devlet güçlerini seferber etmesi makbul değildir. Fikirler insanların kişisel duygularıdır. Bunların zorla kabul ettirilmesi ve değiştirilmeye çalışılması insanları isyana teşvik eder. İki zümre insan vardır. Biri inançlı, diğeri inançsız. İlmi çok yüksek olanlar imanlı oluyorlar. Einstein'da, Edison'da Allah inancı vardı. Bir de çok cahil olanlarda iman vardır. Onun bilmezliği inançta teslim olmaya sebebiyet verir. O kişi hocanın her dediğini kabul eder. Hoca yanlış da söylese, kişinin samimi imanı yüzünden Allah onu selamete çıkartır. Bu ikisi arasında olan, yarım ilimde olanlar tehlikelidir. Hem bilmez hem de bilmediğini bilmez ve karşısındakine sanki biliyormuş gibi öğretmeye kalkar. Ve hatta fetva bile verir. Okuduğu iki kitap ile alim kesilir. Bu hal, sinemada film seyreden bazı kişilerin film çıkışında filmin kahramanı ile kendini bir tutmasına benzer. Filmde kahraman kovboysa kişi kovboy gibi yürümeye, konuşmaya, davranmaya başlar. Yok eğer film aşk konusu ise bu sefer kişi romantik bir hava ile sinemadan çıkar. Yarı ilimde olanlarda da bu hal mevcuttur. Okuduğu bir şeyin tesirinde kalırlar, onun üzerinde fetva verirler. İki gün sonra ise yine okuduğu tam zıt olan bir şeyin tesirinde kalırlar ve bu sefer de onun hakkında fetva verirler. Bu şüphe halidir ki dinde, imanda şüphe olmaz. Kat'iyet ister. Kişi inancını doğru ve gerçek olan bir yere kanalize etmelidir. Bunlar boşlukta kalır. Nereye çekersen oraya giderler. Demek ki yarı cahil inkara daha yatkın oluyor.
Allah'ımız bildiğin ile bana yaklaş. Ben sana bilmediğini de ihsan ederim buyuruyor. Bilmeyen, cahil denilen kişinin kazancı budur. O bilmiyorum der ve teslim olur. Allah da onu o haliyle kabul eder. Ama huluslu teslim olması yüzünden de ona bilmediğini ihsan eder. Ona açtığı hikmet kapılarından dolayı o kişi diğerinden daha ileri terakki eder. Peygamber Efendimiz sabreden fakir, şükreden zengin, makbuldür buyurmuştur. Bazı kişilerse Allah'ın cenneti fakirlerin, cehennem ise zenginler için der ki, bu Allah'ın söylediğine uymamaktadır. Peygamberimizin her hali ve sözü örnek alınırsa selamet bulunur. Mürşit, Peygamberimizin isrinden yürüyen, hak yakınlığı kazanmış ve Allah tarafından insanlara öğretici olarak gönderilmiş, Allah'ın tasdiğinde olan namus ismi evliyasıdır. Bu yolda ilahi edep vardır. Peygamberimiz, ben size öğretici olarak geldim. Dini ikmal ettim. İlahi ahlakı tamamladım. Artık Allah'a bu doğru imanla çıkabilirsiniz buyurmuştur. Hazreti Süreyya, Cenab-ı Muhammed'in güzel şeriatı buyuruyor. Peygamber Efendimizin bu güzel şeriatında yürürsen dünyada selamet bulursun. Bunun dışında da ileri terakkiden haberdar olmak istiyorsan o zaman muhaddesun sınıfından ilahi gönülleri, yani kalbine ilahi ilham ve beyan alanları bul ki bu dünyanın kayıtlarının dışında olanlar da verilsin. Birçok kardeşte de bu hal tatbikat halindedir. Kardeşlerimizde öyle ilhamlar zuhur ediyor ki sözlükte karşılığı bulunmuyor. İlk defa duyulan kelimeler. Ancak Rabbim açıyor da haberdar olunuyor. Demek ki Rabbimin terakkisi arttıkça açılan kapılar da artıyor. Peygamberimiz dünyanızda bana sevdirilen buyurarak başka alemlere işaret buyurmuştur. Yani orada Allah neyi sevdirirse, yaşam tarzları neyse o sevilir buyuruyor. Ancak bütün bunlar Deryayı Nur-u Muhammed'de birleşir. Bu gerçeğe istinaden Peygamberimize on sekiz bin alemin peygamberi deniyor. Sultanımız Abdülkadir Geylani Hazretleri velayet makamı olarak kayıt dışı çıkmıştır. Ama edebi ilahi olarak şeriat-ı Muhammediye içinde hareket etmiş ve hareket etmektedir. Nitekim Hazreti Ayşe validemiz, ey Muhammed, Allah seni affetmedi mi? Sana cenneti müjdelemedi mi? O halde neden hala bu kadar ileri derecede bir muhabbetle ibadet ediyorsun demiştir.
Peygamberimiz bu kadar ihsana şükretmeyeyim mi? Kul ancak Allah'ın ihsanı, inayeti ve hidayetiyle selamet bulur buyurmuştur. Bu kuralı, şeriatı Peygamber Efendimiz kendi koymuştur ve kendisi tam olarak uygulamıştır, örnek olmuştur. Namaz günde beş vakit dünya kesafetinden kurtulup ruhen arınıp letafete yakınlaşmaktır. Kişi öfkelendiğinde abdest alsa yatışır. Bir de namaz kılarsa iyice düzelir. Bunların hep bir maksadı vardır. Namaz kılarak dünya geriye atılır, Allah'a yönelilir. Bu şeriat içinde yüründüğünde bir gün gelir, Rabbim de dilerse kuluna gönlünden beyan indirmeye başlar. Sohbete dahil olur, kalbinde her an Allah'ın selamını alır. Bu daim namazdasın demektir. Demek ki şeriatın maksadı kişiyi namazın hakikatine, gönülde daim namaz olan Allah'ın selamını işitmeye götürmektedir. O noktaya gelindiğinde de şeriat bitmez. O noktanın şeriatı tatbikattadır. Bir an gelir sohbet de geçer. Sen olan da o olur. Arzu zuhur eder, zuhur eden arzu olur. Kişi o makamda zahir gibi görünen bir şey de söylese o ilahidir ve hüküm giyer. Çünkü söyleyen Allah'tır. Bu yüzden Peygamber Efendimizin sözleri de ilahidir. Ayet-i kerimede Peygamber Muhammed heva ve nefs ile nutketmez, illa vahyun buyurmuştur. Allah onun nefsinden konuşan benim buyuruyor. Bunlar bu şeriat ile bu noktalara gelmenin mümkün olduğunun örnekleridir, habercisidir. Sultanımız ben sizin üzerinize gelmiş bir terbiyeciyim buyurmuştur. Terbiyeli olan kişi bütün bu alemleri lütfedip yaratan, ihsanlara gark eden Allah'ı gösterdiği peygamberine tabi olmayı bırakıp da kendi kafasında icat ettiği, adına kendine göre ilim dediği şeyin arkasına sığınarak insan maymundan gelmiştir demez. Bunu diyen Allah katında terbiyesizlik etmiş olur. Bir anne çocuğu ona terbiyesizlik etse darılır, ceza verir. Allah'ımız o kadar rahmeti bol ki böyle davranmıyor. Allah'ımızın rahmeti çoktur diye de bunu istismar etmen makbul olmaz. Sayfa bin üç yüz beş.